Herkese arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün anime, Sünger Bob ve Ninja Kaplumbağalı ne bileyim onlu cipsler yiyeceğiz. Böyle mi? Bana böyle geldi. Her neyse. Şu an İstanbul'dayız ve deprem oldu. Burada çizikler görebilirsiniz belki videoda. Bu onlar zaten vardı. Mesela farklı YouTuber'lar Can Demir, Kaiser falan. Can Demir Eserler'de, Kaiser Eskişehir'de, onlar hissetmiş yani. Her neyse, denemeye başlayalım. Biz de hissettik şu an. Dışarıya çıkmıştık. İçi bunun aynısı. Acaba tadı nasıl? Hiç güvenmiyorum. Ha, güzel. Ama biraz tuzlu. Aa, acı bu. Acı galiba. Ağzımı yaktı, acı bu. Acı bu, biraz acı. Acı bu. Aa, ağzımı yakıyor. Biraz ağzımı yaktı. Bu ne? Acı bu. Ben yemem bunu, şuraya bırakacağım. Aa, sünger bu. Bu acı mı bari bakayım. Yok, burada yıldız diye var. Bu da acı. Alev var, bu da acı. Acı yemekten bıktım. Acı mı çekiyorum bu video? Bu bari acı olması şu. İçi hava dolu, o yüzden zor açtım. Ve bu ne? Aa, el. Bıraktım buraya Sünger Baba. Orada bunlar reklam değil. Ha, acı değil. Güzel. Arap. En merak ettiğime geldi. Ninja Kaplumbağa. Ninja Kaplumbağa. Bunun görüntüsü niye böyle? Aa, aynı Sünger Bob. Sünger Bob'ları böyle gösteriyor ya. Hatta içi de öyle. Allah ne olur güzel olsun. Bu acı. İçlere hava dolu. Hava topu mu yiyor? Bu da aynı, bu da aynı. Sünger Bob'taki gibi. Bu da aynı. İnşallah farklı videolardaki gibi gene depreme yakalanmayız. Kandil mi?
Bu dişimle yemiyorum çünkü doldu kolu. Bu da abur cubur. Aynı neredeyse. Bir dakika, aynı mı? Aynı. Video bitti. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.